Sandiya, insanlar bilmek istiyordur. Bizi kırma lütfen. Duygu ve düşüncelerini anlat. Gel canım.
Bugün o kadar mutluyum ki bir şey söylemek gerçekten çok zor. Evet, ben çok çalıştım. Fakat bugün bunu başarmış olmam sadece Tanrı'nın bir lütfudur. Annemle babamın sonsuz desteği, değerli öğretmenlerimin rehberliği ve arkadaşlarımın yardımı sayesindedir. Bu onur sadece bana ait değil, hepimizindir. Son söz olarak bugün burada olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim. Senin adına ne kadar mutlu olduğumu bilemezsin.
Teşekkür ederim.
Güzel bir şiir değil mi?
Sandiya her zaman olduğu gibi mütevazı davrandı. Ama ben bunun kendi başarısı olduğunu iyi bilenlerdenim. Eğitmenler olarak bize düşen görev size yol göstermek. Fakat bu yolu sonuna kadar yürümek ve başarılı olmak size düşen bir görev. Ama Sandiya'nın hayali bu değil. Onun hayali başka. Bir gün polis memuresi olmak. İnanıyorum ki 2 yıl sonra yine burada buluşacak ve Sandiya Rati'nin polis olmasını kutluyor olacağız. Sadece 2 yıl.
Göreceksin Sandiya, polis diplomanı alıp eve döndüğün gün seni karşılamak ve selam durmak için bu kapıda bekliyor olacağım.
Ne düşünüyorsun Sandiya? Anneni ve babanı özlüyorsun değil mi? Gerçekten Sandiya. Bugün burada olsalardı eminim ki mutluluk gözyaşları dökerlerdi.
Şimdi ikinci öğrencimizi çağırmak istiyorum. Daksha Maheshwari.
Sandiya, bugün senin için büyük bir gün. Sen de bunun tadını çıkar. Ağlama lütfen. Ailenden gelen kimse yok mu? Sahi, kocan nerede?
Bu haksızlık değil mi? Ona yardım etmen için seni dükkana götürebiliyor. Ama böyle bir günde yanında olamıyor, öyle mi?
Hayır Priti. Beni buraya kadar o getirdi. Yolda eline paslı bir çivi battı. O da hastaneye gidip sardırmak zorunda kaldı. Ve ne tesadüf ki hastane hemen okulun yanındaymış.
Anne, bana bir havlu ver.
Ne? Suraj sabah sabah banyo mu yapıyor? Hem niçin soğuk suyla yıkanıyor? Hayırdır oğlum? Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşımı görmem gerekiyor da gidip ona yardım etmem lazım. Siz devam edin. Ben hastaneye gideyim. Önce elimi sardırayım.
Sen her zaman hastanelerden uzak dururdun. Şimdi oraya gitmek de nereden çıktı?
Yakında bir klinik var. Oraya gidelim.
Hayır hayır Sandiya. O klinik olmaz. Demek istediğim babamı her zaman götürdüğüm bir yer var. Oraya gideriz. Oo, hatırladım. Müdür bey geçen gün eve bunun için gelmişti değil mi? Senin de katılman lazım. Bak Sandiya, burada olmamız tesadüf değil. Bana kalırsa Tanrı senden o ödülü almanı istiyor. Sandiya, bence sen de o alkışları hak ediyorsun. Orada olman gerek.
Sandiya?
तुम संग जुड़ी है सांसें पिया जी, मैं हो गई हूँ तुम्हारी पिया जी। तू सरगम मैं साज पिया जी, मारे पंख की तू परवाज पिया। थारो मारो मिलन ऐसो लागे रे साथी जैसो Diya Aur Baati हो Diya Aur Baati Hum.
Sandiya, <laughs> ne büyük bir şilt. Gerçekten. Bu çok büyük bir onur Sandiya. Sana ne kadar yakıştığını bilemezsin. Seni yürekten tebrik ediyorum. <laughs> Bütün o alkışları duydum. Sesler hastaneye kadar geliyordu.
Beni buraya getirebilmek için çok fazla şey yaptın. Bunun için elini bile yaraladın. Sen o kadar uğraş verdikten sonra neden benimle içeri gelmedin?
Aa, bunu yapamazdım Sandiya. Seninle içeri gelmem mümkün değildi. İstesem bile bunu yapamazdım. Aksi takdirde bununla annemi incitmiş olurdum. Annem bunu istemezdi çünkü. Buna sıcak bakmadığını sen de biliyorsun. Ama Sandiya, sen bu şilti hak ettin. Bunun için gerçekten de çok çalıştın. Bu senin azminin ve kararlılığının sonucu. Bugün burada olup bu şilti almasaydın, o zaman bu her şeyden önce ailene saygısızlık olurdu. Sandiya, ben çok fazla okumadım ama azmin ve çalışmanın önemini herkesten fazla bilenlerdenim. Seninle gurur duyuyorum. Bununla emeklerinin karşılığını almış oldun. Sandiya, ben bunu yapamazdım Sandiya. Seninle içeri gelemezdim. Annemi incitmiş olacağımı biliyordum.
Bunu biliyorum. Ama benimle olmadığını kim söyledi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.